Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stad Gezme serisinin ikinci bölümündeyiz. Bugün sizlerle birlikte Manchester City'nin stadı, aman Manchester United stadındayız. Karıştırdım. Çünkü ben Manchester aman City'nin stadında birinci bölümde, şimdi United'ın stadındayız. Evet, burada yapımcıların fotoları var. Kulübün sahibi ve yapımcısı. Neyse, burada heykelleri var. Buradan giriyorsunuz, kurallar tarzı şeyler. Evet. Benim görüşümlerimi de söyleyeceğim. Şimdi stadı ilk önce dışını yorumlayalım. Evet, hemen kara kalemimizi açalım. Açtık. Okey. Şimdi hmm, benim şimdi size işaretleyeceğim yerler bence daha iyi olmalı. Şu yok, ben bunu hangi renk yapalım? Kırmızı yapalım. Renge doyumu. Şurası, şuralar komple yenilenmeli bence. Çünkü eski. Yani pek iyi değil bence. Evet, gelin devam edelim. Şimdi stada girelim. Benim yani güzel stad aslında. Gerçekten dışı güzel. Ama o demirlikler biraz daha şekilli olabilirmiş. Yani dışında stadın şey falan güvenlikler var. Manchester olayı. bin dokuz yüz doksan bir Manchester City kavgası. Evet, şimdi stada giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ayakla girelim. Neyse. Evet. Oo. Dev bir stada benziyor. Zaten dev bir stat. Hmm, ne diyelim? Bir şey demeyelim bence. Evet. Oturma yerleri şurası. Ben bir insan olarak buradan görmem. Hani özellikle karşıdaki adam böyle zımbır zımbır zıplarsa ben hiçbir şey göremem. Bizim stadın benim bulunduğum bölgede bir şey yazmıyor ama karşı bölgede yazıyor galiba. Hmm. Evet, şimdi stadı gezelim. Evet, bu kadar dev bir stadyum. Ben hatır, yanlış hatırlamıyorsam stad yıkılacak. Demin de eskimiş, çok eskimiş en son gördüğümde stad. Evet, ben gerçekte gördüm. Bayağı eskimişti. Koltuklar falan dökülüyordu. Hani yağmur yağdı mı bütün camlar çatlamış. Su geçiriyordu. Ve öyleydi benim en son gördüğümde. Şimdi birazdan kendi yorumlarımızı katarak konuşacağız. Manchester United. Tane ya.
Manchester Soccer Stand. E, bir de şey yapmaları bence Ronaldo'nun resmi tarzı bir şey konulabilirmiş. Ya bakın şöyle göstermek istiyorum. Buraya e, örnek vereyim. Kalemimi açalım. Burada siyah renk kullanacağım. Çünkü hani burası kırmızı bir yer. Şimdi şöyle bir futbolcu çizebilirdi ya da ne bileyim bir top. Burası kale olur diyelim. Burası kale diyelim. Buraya da top giriyor ya da şöyle yazabilirdi. I am king diye. Böyle bir şey olabilirdi. Benim fikrim böyle hani boş kalmış. Ya da grev yani daha güzel olabilirmiş. Reklam yapmışlar. Hemen zaten reklamdan ölen takımlar için yapmışlar herhalde. Devam ediyoruz. Birkaç takım tanırım. Reklam olmadan yaşayamazlar. Sponsor olmadan ölürler. O takımlardan bir tanesi de Türkiye'de yani. Ama durumu fakir olan takımlar için bu konuyu konuşmuyorum. Evet, şimdi yazıların yazıldığı bölgeye geldik. Uğraştırıcı tabii, tek tek koltuğa uzaktan bakmak falan da. Bakın, aha. Yorumlanacak bir yer buldum. Aha. Evet, ilk yorumumu hemen katmak zorundayım. Hatta biraz aşağı doğru ineyim şöyle. Stada girebiliyor muyuz? İyi girebiliyor musunuz? Ronaldo'nun bir ara oynadığı stadlar. Neyse, hemen yorumumu katıyorum stadyuma. Evet, stat şuradan başlayıp buradan da devam edebilirdi hani insanların oturacağı yerler. Böyle hani böyle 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 devam edebilirdi hani şurayı ama şöyle yapmışlar işte. Benim fikrim böyle olmasıydı hani insanların şöyle gelip gelip maçları şuradan daha iyi izlemeleriydi. Niye böyle yapmamışlar ki hani? Yani kale arkası daha büyük çünkü ama karşı ana bak ben ne fark ettim. Sadece şu e, e, nasıl şöyle tamam sizlere göstereyim. Sadece statta şu bölge küçük. Karşı tarafla karşılaştırırsak zaten dev gibi kalıyor. Bakın. Yani zaten şuradaki bölgeden de anlaşılıyor. Neyse. Bir hemen karşıya bakalım. Bakın aynı boyda değiller. Bir dakika, stada giremiyor muyuz? Sinir oldum. Evet.
Hmm, neyse. Uber Eats. Neyse, Manchester City'nin stadı böyleymiş. Pek de hani on üzerinden puanlasak Manchester'ın daha iyiydi ama Manchester'ın küçüktü. Burası dev bir stat. Puan oradan kazanıyor hani benim. on üzerinden sekiz veriyorum. Daha detaylı bir stad olabilirmiş Manchester Stadı. Benim görüşüm bu şekilde. Ama stat efsane tek kelimeyle, ben öyle diyeyim. Oha, daha da yukarı gidiyormuş yani. Şu kale arkalarından daha yüksekmiş bu kısım. Şimdi fark ettim abi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ben de evime gideyim. Evet arkadaşlar, ikinci stad gezimiz böyleydi. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız seviniriz. Görüşürüz bir sonraki videoda ve bay bay.